Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. A B D'den Türkiye'ye teklif. Birlikte çalışalım. Değerli izleyenler, A B D yönetimi darbe girişimi sonrası Ankara'ya yaptığı soruşturma için teknik destek sağlama önerisinden sonra ikinci bir kritik teklifte daha bulundu. Washington, darbe girişimini planlamakla suçlanan Fethullah Gülen'in iade başvurusuna yardım edecek. Dışişleri ve Adalet Bakanlığı mensuplarından oluşacak karma bir özel ekip kurulup Ankara'ya yollanabileceğini belirtti. Hürriyet Washington temsilcisinin haberine göre A B D Türkiye'de darbe girişimi sonrası üç ay olağanüstü hal ilan edilmesiyle ilgili eleştirel bir dil kullanmaktan özellikle kaçınıp Türkiye'yi anladığını belirtti. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü, Gülen'in iadesi konusunda Türkiye'nin yolladığı belgelerin incelenmesinin halen sürdüğünü ifade edip şöyle devam etti. Bir süreç için onlara devam edecek biçimde bir Türk ekibine burada ev sahipliği yapma ya da oraya karma bir ekip gönderme önerisinde bulunduk. Hem bakanın dediği hem de bizim birçok kez dile getirdiğimiz gibi eğer bir iade başvurusu olacaksa bu kanıt bazında olmalı. Kurulması önerilen karma ekibe A B D Dışişleri ve Adalet Bakanlığı'ndan yetkililerin katılacağını belirten bakan sözcüsü, biz öneride bulunduk. Buna mecbur değildik ama talep sürecinde yardım etmeyi önerdik. O yüzden iade anlaşması sorumluluklarımızı dikkate aldığımızı göstermek için çok uğraşıyoruz. Öneriler samimiydi ifadelerini kullandı.